Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. İhsan Tatlı on beş Ocak iki bin yirmi dört tahmini kamu işleri zamlı maaşlarını sizlere hesapladı. altı yüz doksan altı K H K ile kadro geçen işler de dahil olmak üzere. Arkadaşlar, Türkiye'de ilk kez sizlere zamlı maaşları tablo halinde bütün yazar arkadaşlarla birlikte sunmaya devam edeceğiz. Takipte kalmanız yeterlidir ve bizi Instagram'da da takip etmenizi öneririm. Linkini videonun altına bıraktım. Çünkü burada <clears throat> burada özel olarak girdiğimiz bütün haberleri Instagram'da da saniyesine story atıyoruz. Hiçbir özel haberi kaçırmazsınız, bilginiz olsun. Evet, on beş Ocak iki bin yirmi dört zamlı maaşlar. Hepinize hayırlı mesailer dilerim arkadaşlar. Sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz elimizden geldiğince. Çok sorulan bir başka soruya da cevap vermek istiyorum. Kamu işlerinin zamlı on dört Ocak iki bin yirmi dört maaşları kaç T L olacak? bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinden geçerli olacak Merkez Bankası'nın ve ekonomistlerin altı aylık enflasyon tahminlerini göz önünde bulundurarak tahmini ortalama bir hesap yaptım diyor İhsan Tatlı. Tekrar yapayım, bu bir tahmindir. Kesinlik kazanması için Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında oluşacak enflasyon rakamları belli olduktan sonra kesinlik kazanacaktır. Fakat görünen köy kılavuz istemez misali aşağıda yukarıda böyle olacaktır. Bu tahmine göre asgari ücretin net en az on beş bin T L olacak şekilde gelir vergisi istisnasını maaşlara tahmin olarak ekledim. altı aylık enflasyon farkı toplamını yüzde otuz yedi nokta yedi olarak öngörülüyor. Bu rakamı da ben yüzde otuz beş olarak hesapladım. Bu tahmini hesaplara göre büyükşehirde on beş gün on iki saat vardiyalı çalışan bir işçinin net maaşı otuz dört bin altı yüz otuz T L olacaktır. Büyükşehir yirmi altı gün sekiz saat üzerinden çalışan bir işçinin net maaşı otuz üç bin altı yüz elli T L olacaktır. Küçükşehir on beş gün on iki saat vardiyalı olarak çalışan bir işçinin net maaşı otuz üç bin sekiz yüz doksan T L olacaktır. Küçükşehir ayda yirmi altı gün sekiz saat üzerinden çalışan bir işçinin net maaşı otuz iki bin dokuz yüz elli T L olur diye hesapladık. Bu rakamlardan sendika aidatı düşürülmüştür. B E S ise düşürülmemiştir. B E S varsa B E S'i yukarıdaki rakamlardan düşününüz. Önümüzdeki aylarda resmi enflasyon açıklaması geldiğinde bütün iş kollarında net maaşlarınızı yine Türkiye'de ilk kez hem haber yapacağız memurlar haber nokta com web sitemizde hem de YouTube kanalımızda video yapacağız arkadaşlar. Memurlar haber nokta com özel haberiydi bu. Umarız faydamız dokunuyordur arkadaşlar. Diğer iş kollarında da aşağı yukarı maaşlar böyle olacak. Eğer yüzde otuz beş civarı fark oluşursa arkadaşlar. bin iki bin lira oynayabilir ama rakamlar otuz iki otuz üç bin T L bandında olacaktır. Resmi maaşlar, ama son rakamları elbette Pazartesi günü resmi TÜİK rakamı açıklanacak. Eylül ayının rakamı, enflasyonu. Ondan sonra son üç ay kalacak. üç ayı da bir hesapladık mı resmi net zamlı maaşlar ortaya çıkacaktır ama üç aşağı beş yukarı otuz iki otuz üç bin T L civarında çıkacak net maaşlar, bilginiz olsun arkadaşlar. Bizi Instagram'da takip edin. Linkini videonun altına ekledim. Tıklayın. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasına gelin arkadaşlar. Ayrıca WhatsApp'ta da bir kanal hesabı kurduk. WhatsApp kanalının da linkini videonun altına ekledim. WhatsApp'a da gelebilirsiniz.